Omurgada dar kanal teşhisi var. Tek tedavi cerrahi midir? Evet. Çünkü omurganın kanal dediğimiz o deliğinden geçen omurilik çok zarif, yumuşacık bir yapıdır. Halbuki o kireçle kapanır ve de sıkışır. Bu kireçle kapanmış omurga kanalını siz bir ilaçla veya başka yöntemlerle açmayı beklememelisiniz. Zaten açılmamaktadır da. Peki omurgada dar kanal olduğu zaman iyileşme olabilir mi? Olabilir, zaten huyu budur. Ama bu dalgalıdır. Yani dalga gibi gider gelir. Gider gelir. Aralarda hep size nefes aldırıcı iyileşme dönemleri olur. Ama bir gün bir gelir, bir daha gitmez. Şimdi bu bilginin ışığında şunu da unutmamalısınız. Omurga kanalı pat diye sıfır olmaz. Yavaş yavaş daralmaktadır. O zaman şunu iyi bilmelisiniz ki az kanal darlığının ameliyatı çok kolaydır. Çok dar olan kanalın ameliyatı ise zordur. Yani işinizi zora bırakmadan, bu aralıklarla iyileşme dönemine kanmadan bu ameliyatların erken yapılması daha doğrudur.